Merhabalar, benim ismim Murat. Ee, biz bugün aslında kendimize bir şeyler almak için para e, e, şey yapmıştık. Parayı satmak için gelmiştik buraya, su satmak için. Ama e, şimdiki amacımız e, yanan ormanlar için fidan dikmek.
Benim adım Ömer. İşte biz de yanan ormanlara işte böyle yardım edeceğiz. Fidan dikeceğiz, fidan bağışlayacağız.
Benim bugün biz bu su ve limonata satmak için para kazanıyoruz ve fidan alacağız ve ka- ormanlara katkı sağlamaya çalışacağız. Böyle ormanlara katkı sağlayacağız. Yangınları azaltmaya çalışacağız. Aras.
Biz buradaki itfaiyeci arkadaşlarımıza yardım etmek için buradayız. Muhammed Emin Uğur.
Ben Eylül. Bu limonata ve suları ormanlara bağış yapmak için fidan dikeceğiz.
Araba geliyor anne, araba. Araba geliyor.